Herkese selamlar. Bugün ne yaptık? Ee, tam geçmiş zaman. Bugün ne yaptık? Bu hani e, anladınız işte, şu koyun uçuran manyaklar var ya. Ay şey unuttum. Koyunu meşale koymayı unuttum. Şu koyun uçuran manyaklar var ya. Ha o, o, bu sefer biz uçacağız. Neden Nether'ı seçtim? Çünkü Nether'daki bir blok dünyadaki sekiz bloğa tekabül ettiği için uzağa uçmak istiyorum. Biraz uzağa gitmek istiyorum. Bayağı uzağa gitmek istiyorum hem de. Ayarladım komutumu momutumu. Komut bu arkadaşlar. Komut bu. Ee, deneyim deneylerden en üstteki komutun altın en, en üstteki seçme butonunun altındaki butonu seçeceksiniz. Vagon vagon şeyleri diye, özellikleri diye. Vallahi ben hepsini seçtim. Arkadaşlar bu komutu giriyorsunuz. Buraya istediğiniz sayıya giriyorsunuz bine kadar. bin bir olmuyor. bine kadar istediğiniz sayıya giriyorsunuz. Sonra vagonu alıyorsunuz. Vagon çıldırmaya başlıyor bir anda. Vagonu şöyle ortaya alalım. Evet, vagon şimdi çıldıracak. Evet, vagon çıldırdı. Şu an vagon çok hızlı. Gördüğünüz gibi vagon aşırı hızlı. Tamamen uçurursam boom, aynen böyle olacak. Tabii biz bunu şöyle, hatta redstone bloğu ile yapamayız. Şöyle iki tane koyalım buraya. Belki biraz bir şeyler olur. Değişir yani, ne olacak? Ne olacaksa olur artık. Belki bir şeyler değişir. Bilmiyorum. Yeni güncellemeyle gelen şu keseyi de bakalım. Kese. Evet. Bunun içine eşya koyabiliyormuşuz. Evet, koyduk. Ve bir şey söyleyeceğim. Gayet de işlevli duruyor. Sağ tıkla alıyoruz eşyayı. Güzel. Vallahi bence güzel bir eşya. Bunun oyuna neden gelmediğini hakkında hiç fikrim yok. Şu keseyi koyalım. Şimdi arkadaşlar koyun yerine kendimizi uçuruyoruz. Hatta koyunu alalım yanımıza. Koyunu da alalım yanımıza. Koyun kanka. Otur vagona. Vagona otur. Tamam, öldüm. Ölmedin. Heh. Evet. <laughs> Evet. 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 <laughs> Oturdu. Şimdi ne yapacağız? Aa, dur dur dur. Aa, ne oluyor? Çok hızlı. Şimdi bekleyin. Bir hareket ettireceğim. Hayır hayır. Şimdi benim buna binemem. Aa, ben buna binemiyorum. Tamam hadi o zaman koyun gönderelim uzaya. Evet. Koyun. Hazır ol. Gideceksin. Oha. O koyun. Oha. Oha.
Oha! Oyun bug'a girdi. Oha, koyun ne oluyor? Koyunda bir sürü var. Ve fırlattım. Uçtu. Uçtu, uzaya uçtu. Uzaya uçtu. Şimdi bu vagona kendim bineceğim. İlk önce bir şurada duracağım. Ve hareket edeceğim. Bismillah. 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 Uç, hazırım. Lan ne oluyor? Abi midem bulandı. Abi ne oluyor? Şu an fark ettiyseniz ekranda bir artı görüyorum ben. Yeter. Ben çevirmek istiyorum bunu. Çevirmek istiyorum. Susma beni. Göremiyorum abi. Hayır, gece görüş iksirim bitiyor. Her yer karanlık olacak yoksa. Oha, bug'a giriyor. Yolla artık beni. Tıklıyorum. Her yere. Sağa sola. Uçur beni. Allah. Oha. Cidden bu şansını. Şimdi şu odakla giriyorum Minecraft'a. Hareket ediyorum. Bunu hep üzerinden geçecek. Biz de ona basacağız. Evet, şurada bir yerlerde şu an görüyorum. Auto clicker'ı bastım. Ay yeter. Dur artık. Oha. Bir şeyler oluyor bak. Tamam hadi uç. Bu, oha bu daha uzağa gitti. Ha, tamam, neden bilmiyorum. Şimdi. Vagon. Hayır, burada olmaz. Vagon. Sen. Şöyle. Auto clicker açtım, milisaniyede tıklıyor şu an. Nerede? Basmam gerek lan, her yere mi koymam gerek bunu ya? Şalter. Bak her yere koyacağım seni. Hatta buraya koyacağım. Olmuyor öyle. Tam içine ne koyabiliriz? İçine tam koyun koyduk. Hadi içine domuz koyalım. Bu ne lan? Domuz vurmuş. Ha, desenmiş. Aa, desenler gelmişti ya oyuna. Ev. Hayır. Domuz, evet. Uzaya yollayacağım seni. Seni uzaya yollayacağım. Bum. Oha. Cidden uzaya gitti. Oha.
Şimdi geber. Evet ya, ben bunu kendim de denemek istiyorum ama tutturamıyorum bir türlü şunu. Şunu tutturmam gerek. Bak yine başladı. Uçtu. Abi uçma ya. Woohoo! Ama olmadı ya. Ben onu istemiyorum. Evet. Hayır ya. Bak şimdi. Biniyorsun. Bindim. Benim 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 vallahi bindim. Vallahi bindim. Vallahi bindim. Aa, yapıyor muyum? Yapıyor muyum? Ne oluyor? Ne oluyor? Oha, bug'a giriyorum. Yanda bir sürü benden var. Aa! Kendimde denemek istiyorum bunu. Oha, ne oluyor? Abi ne oluyor? Karakterimi algılayamıyor oyun. Aa, o ne oldu? Koyunun yanına uçtum. Uçmayı başardım. Uçmayı başardım. Uçmayı başardım. Uçmayı başardım. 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 Şimdi bakın, aşırı hızlı aşırı hızlı gitme yöntemi var. Ne yapacaksınız? Buraya böyle böyle koyuyorsunuz. Böyle böyle koyacaksınız. Böyle böyle. Yan yan. Autoclicker açmak istemiyorum. Böyle yan yan. Şöyle şöyle. Koyuyorsunuz. Vagon hala duruyor mu? Tam durmuyor. Şimdi buraya ne yapıyorsunuz? Hep vagon yerleştiriyorsunuz buraya. Bir sürü vagon yerleştireceksiniz. Menemenin yanına... Ay menemen ya diyorum. Aklım videoda takılı kalmış. Autoclicker'ı açıyorum artık. Bir şey olmaz zannediyorum. E, tabii bilmezsek. Hayır. Git. Sen kötüsün. Şimdi bir videoda görmüştüm. Böyle hızlı gitme yöntemi. Bak var ya. Böyle hızlı gitme yöntemi var. Bir tane videoda görmüştüm. Adamlar yarış yapıyor böyle. Üç farklı şekilde işte hızlı gitme yöntemi diye yarış yapıyorlar. E, en çok kiminki hızlı giderse o kazanıyor falan. Bitiş, bitiş çizgisi falan var. Ben, ben ondan yapmak istiyorum. Gece görüşümüz azalıyor. Hemen alalım. Tamam.
İşte tamam. Ay ya. Çıkma bir. Şimdi bak buraya koyuyorsun. Sonra ya böyle işte sonuna kadar koyacaksın. Ha, sonuna geldik zaten. Tamam. Şimdi bu vagonlara gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Auto clicker'ın varsa, yani auto clicker varsa bak şöyle oluyor. Böyle oluyor. Mükemmel hızlı gidiyorsun ama ben yapamadım. Şimdi bu biraz uzakta. Şöyle şuraya alalım seni. Bak. Bak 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 bak. Uuu. Birkaç saniyede vardık sadece. Sadece birkaç saniyede buraya vardık. Vagonların gücü var ya. Vallahi vagonlar iyice mistik bir şey olmaya başladı. Tamam, autoclicker açık değil. Şöyle. Bum. Bak şimdi. İzle izle izle. Brum. Sadece birkaç saniye. Sadece birkaç saniyeydi. Bakalım ne kadar uzağa gitmişiz. Çok merak ettim. O kadar hızlı gittik ki. Hatta bir kez daha gitmek istiyorum ben. Ben bir kez daha gideceğim. Bekleyin. Şu Windows G. Nasıl durduruyordum lan? Aman neyse ya. Arkadaşlar ben yine uçtum. Artık videonun devamını burada getirelim. Kaç dakika? on üç dakika mı ne oldu? Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Allah ne oluyor? Auto clicker yine açıkmış. Hı. Video izlediğiniz için teşekkürler. Şu koyunu da yanıma spawn edeyim. Hı. Bakın. Koyun size görüşürüz diyor arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Güzel videoydu. Snapshot da güzelmiş. Oha burada mantarlar ne işe yarıyor? Ne arıyor lan? Bedran üzerinde. İyi neyse. Görüşürüz de lan. Görüşürüz abi. Aa, geber. Vurdum. Görüşürüz arkadaşlar. Sonraki var... Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Sonraki Minecraft videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bugün yirmi dört W otuz beş otuz üç ve işte başka snapshotları denedik. Oyuna yeni gelen eşyalara baktık. Nether'da kaos yarattık. Raylarda uçtuk. Koyun uçurduk. Eğlendik. Kısacası görüşürüz dostlar.